Şile yolunda her zaman gittiğimiz rotada talihsiz bir kaza yaşadık. Fuat abinin bana çarpması sonucu. Arkadaşlar, kaza videosunu izlediniz. Eğer üzerimizde korumalar olmasaydı şu an peynir olmuştuk. Şöyle söyleyeyim. Sadece tek doksanın kotu bile hani totomuzu korudu gördüğünüz gibi. Kevlar pırtılı olmadı. Cepleri söküldü ama sapasağlam pantolon. Bu bile epey kurtardı. Benim altı tane kaburgam kırık. üç tane de omurum kırık. O sırtlık ve göğüslük olmasaydı hakikaten hani şu an siyah beyaz bir fotoğraf olmuştum. E, Fuat abinin durumu biraz daha ciddi. Fuat abinin kalçasında, kalça kemiklerinde kırıkları var. E, omurlarından biri kırık, bir de akciğerinde ufak bir kanama var. O yüzden şu anda yoğun bakımda. Ama iyileşeceğiz. altı yedi hafta içinde ayaklanırız. Ben biraz daha erken ayaklanmayı planlıyorum açıkçası. Durumlar böyle. Lütfen korumalarınızı daima takın. Lütfen bütün ekipmanınızı daima giyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.